Merhaba arkadaşlar. Bugün abone savaşları part 2 çekiyoruz. Bakın, Ekrem benim abonemin iki katı oldu. Bakın, bütün güçlerinizi toplayın ve bana verin ve bana abone olun. Abone savaşlarının birincisi ben olmalıyım. Bir anda üçüncülükten birinciliğe çıkmam lazım. 100 aboneye bir anda çıkmam lazım. Bakın, size söylüyorum. Bu videoyu izlerseniz arkadaşlarınıza atın. Onlar da arkadaşlarına atsın. Onlar da arkadaşlarına atsın ve 1 milyon abone olun. Ve böylece onları bir anda şaşırtalım. Tamam mı? Bir anda onları şaşırtalım. Bak Ekrem Deniz, eğer benim videomu izliyorsan, bu videoyu izliyorsan fikirlerimi çalma. Kul hakkı. Evet. Başkalarının fikrini çalmayın. Ama ben. <laughs> Bu arada Ekrem'in videoları 5000 izlenmiş bir tane videosu. Benimse en çok izlenen videom hala 1000 sınırında. Gerçekten. Çınar Eymen Deniz'i yenmemiz lazım. Ekrem Deniz'i yenmemiz lazım. Hadi. Hadi. Bütün gücünüzü toplayın ve abone olun. Arkadaşlarınıza söyleyin, bana abone olsun. Onlar da arkadaşlarına söylesin. Yeşil Türk Ahmet buraya abone olun. Bakın, abonemi arttırmam için Roblox'ta profilime yazdım ki Yeşil Türk Ahmet Pro'ya abone olun. Yani böylece daha hızlı gelişebileyim diye. Ve siz bu videoları arkadaşlarınıza atın ve onlar da abone olsun. Zaten bu videoyu arkadaşlarınıza atınca, arkadaşlarınız dediklerimi duyunca arkadaşlarına atacak yine. Böyle sonsuza kadar gidecek yani. 1 milyon izlenmeye böyle gideriz ve abone olacaklar tabii. Abone olun diyorum çünkü. Bakın. Abone olmak ücretsiz. Ne oldu? Abone olmanızı engelleyen ne var? Ne? Ne var? Abone olmanızı engelleyen ne var? Abone olmak ücretsiz. Abone olmak ücretsiz. Ne sizi engelliyor abone olmaktan? Abone olmak ücretsiz. Abone olmak ücretsiz. 2 saniye ya, tak tak. Bakın. Ekrandaki maymun kaybolana kadar abone olun. 1, 2, 3. Oldunuz mu? O zaman bay bay. Bay bay.